Mavişim. Maviş. Aşkım. Hey! Alo!
Ula ne oldu? Ne bu hal?
Senin için kiraladım. Gel iki tur gezek.
Ey, ocakta yemeğim var.
Ya kapat gel, buralar çok güzel.
İyi tamam, az bekle. Üstüme bir şeyler alıp geliyorum.
Hadi gel. Erkeklik. Gel bakalım. Atla. Sarıl erkeğine.
İyi ama yavaş git ha, dikkatli ol.
Yavaş yok, öyle bir şey yok.
Haydi.
Duysun dağlar, duysun taşlar. Kuzey Yıldızı çok seviyor. Hem de öyle böyle değil. Öf be! Kız sen beni sevmiyor musun?
Sevmiyorum, intikam alıyorum.
Oh hey!
Oh hey!
Oh hey! Çok pis sürerim ha.
Haydi gel ha. Uy. Aa burayı iyi.
Ya Mavişim, Allah aşkına bak hastaneden yeni çıktın. Gel şuna beraber binelim.
Ya benim aa, çocukluğum bu kızağın üstünde geçti Kuzey. Korkma, merak etme, bir şey olmaz bana.
Allah aşkına bizim çocukluğumuzda kızak mı vardı? Naylon, leğen ne bulursak biniyorduk. Sen o zaman da düşüyordun zaten.
Ee, düşe kalka düşmemeyi öğrendim işte.
Ya lütfen inat etme. Bak kafanı falan vuracaksın. Korkuyorum. Hadi beraber binelim.
Bana bak, sen yoksa böyle yarış yaparız da ben seni yenerim diye mi korkuyorsun ha?
Kim? Ben mi korkacağım? Sen mi beni yeneceksin? Peki doğa kurallarına aykırı bu ya.
Ee, ben yeneceğim tabii. Var mısın yarışa?
<laughs> Yıldız'cığım yalnız biraz öteden kay. Çünkü pistin tozunu dumana katacağım için. Karmar olur üstün, kardan adam olursun.
Ee, tamam tamam ha. Görürsem söylerim.
Abi.
Ah, gidiyorum ben.
E.
Haydi.
Keçi. İnatçı keçi.
Oh hey! Bak bak kollarımı bile bırakıp kayıyorum ha. Ay! Ay!
Yıldız. Yıldız. Yıldız iyi misin? Yıldız iyi misin? Yıldız aç gözünü. Yıldız. Yıldız.
Mahmut, sen misin?
Ha benim. Komik mi?
Vallahi her seferinde daha da komik oluyor.
Allah Allah ya. Bak burada bir çukur var. Öpeceğim onları. Hah, bak böyle gülümseyince gözlerin daha maviş maviş çıktı. Kar kraliçem benim.
Aman dokunma, donarsın ha.
Yok. Ben dokunursam sen erirsin.
O kadar güvenme kendine.
Yıldız. Seni çok seviyorum. Hem de tahmin edemeyeceğin kadar çok.
Ben de seni aşkım. Hı, evlenmeden olmaz.
Bu ne ya? Evlenmeden olmaz, boşanmadan olmaz. Bu neymiş ya?
E, aynı ağ söylediğin gibi öküzcüm. Sen boşanmadan, biz evlenmeden olmaz.
Aa! Aa! Gülme!
Hazır mısın?
Hazırım.
Tatam. Aa işte bu da benim marifetim. Pancar çorbası.
Hmm.
Hı.
Öküzünüzün en sevdiği çorbayı yaparak kalpleri şimdiden fethettiniz madam.
O zaman afiyet olsun mösyöcüm.
Bakalım benim levreğimden daha mı iyi olmuş? Kokusu muazzam. Kıvamına bakalım. Harika. Şimdi en önemli şey tadı. Très beau. Ben böyle bir şey yemedim. Resmen pancarlar dilimin üstünde el ele tutuşmuş festival havasında dans ediyorlar. Felicitation. Fransızcam çok iyidir. Etejer, abajur. Üçü bir milyon.
Vallahi hiç mütevazı olamayacağım Kuzeyciğim. Hiç mütevazı olamayacağım yani, kusura bakma. Senin gibi gözyaşımda boğulamadım ama aşkımı katarak terbiye ettim çorbamı.
Ya senin aşkım diyen ağzını öperim ben. Öpeyim bir kere.
Kuzey gene başlama. Haydi iç çorbanı.
Abajur. Bunda değişik bir tat var ya.
Ee, aa, biraz daha iç anlarsın.
Yok içtim anlamadım. Ne bu?
İç iç aa, biraz daha iç anlayacaksın. Aa böyle boğazından aşağı acımsı, böyle ekşimsi bir tat geliyor mu?
Geliyor. Ne yaptın? Asit mi attın? Siyanür mü sıktın lan? Ölecek miyim ben?
Yok ula, limon kattım, limon.
Limon. Ya pancar çorbasında limon olmaz.
Olur.
Olmaz tatlım.
Olur.
Olmaz yahu.
Olur dedim. Abim arıyor, sakın sesini çıkarma. Efendim abi?
Yıldız sen neredesin bakayım?
E, Fadime'lerdeyim abi.
Niye bana söylemedin kız Fadime'ye gideceğini?
Allah Allah! Senden icazet mi alacağım? Annemin haberi var.
Hala bak dilde pabuç kadar. Neyse bak yarın sabah erkenden döneceğim bak ha. Babam seni bekliyor.
Tamam abi.
Ne diyor? Dön mü diyor? Dönersin ya.
Niye hadi iç çorbanı.
Felicitasyon. Güzel.
Hmm. Limonlu limonlu daha güzel olmuş tabii ha.
Yok. Ha.
Haydi.
Ay, kayıyoruz mu?
Kayıyoruz kız. Vallahi kayıyoruz ha.
Ay çok güzel ya.
Dur biraz.
Senin gücün ben.
Dur yavaş dur.
Ay Allah'ım. Sefer. Ay çok güzel ya. Allah'ım cennet cennet vallahi cennet. Hem de ikimizin cenneti. Baş başayız. Canım kocam böyle bir sürpriz için gerçekten çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum Seferim.
Ay farlar açık kalmış ya neyse. Kız her şey senin için saçmalama yani. Senin içeriden çıkman ve kavuşmamız şerefine Nahide.
Ah, canım kocam, canım kocam ya. Kimin kocası bu be?
Korkma ya, bir şey olmaz.
Ne o ya? Ne bileyim öyle gelince git. Tamam çık.
Ay canım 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 canım.
Çıkar mısın? Haydi elleme ya bir şeydir.
Ne yapacak o ya?
Tamam sağ ol.
Dur. Hadi canım gitsin.
Ne bileyim kız kurt sandım yani.
Ben de kokluyor, ben de kokluyor.
Daha da birden kurt murt indi sandım.
Şey, şey, çok kokluyor.
Tamam çekilir misin? Çık. Hayır. Tamam bir şey yapmaz herhalde. Kıyrığını sallıyor. Tamam şey yapma. Ha, gideyim tamam. Tamam otur tamam hadi otur. Yapmaz bir şey. Kurt sandım ben ondan, yoksa köpekten falan hayatta korkmam yani.
Ben de korkuyorum, arkamda kaldı. Şöyle dur. <clears throat>
Tamam.
Ya kimin kocasıymış bu ya? Benim kocammış. Naide'nin kocasıymış. Hanimiş kocamın bıyıkları? Neredeymiş? Neredeymiş severim bıyıkları? Ya çok yakıştı bu bıyıklar sana ya. Hanimiş bıyıkları?
<laughs> Saçmalama dokunma şimdi yere düşer. Karda kaybolur. Şu, bir de şu kapar mapar şimdi bıyığımı yapma.
Ne demek? Olsun. Aa, bu saçlarımı keserim, sağ bıyığın el alasını yaparım. Niye? Çünkü neredeyim ben? Nerede? Çaktın.
Çakmam mı ya? Bana bak aslında çok iyi fikir ha. Onlardan kendime bıyık yaparım. Hem her daim senin o güzel saçlarını koklarım. Burnumda kokusunu böyle hissederim.
Ya Sefer, sen nasıl bir adamsın canım?
Hadi haydi ya. Vallahi donacağız burada. Şu kavuşmamızı kutlayalım bungalova geçip.
Azıcık daha duralım ya. Baksana bir koklasana. Oh, mis gibi kokuyor ya. Mis gibi kokuyor, severim ya.
Değil mi?
Sen de kokla, sen de kokla.
Alıyorum hadi ben de alıyorum.
Ay özgürlüğü var ya şu anda iliklerime kadar hissediyorum ya.
Burundan al, burundan. Burundan al, ağızdan ver bak. Esası odur onun.
Oh.
Kız.
Hı?
Her yer döndü ha. Çarpıldım herhalde. Hızlı aldım nefesi.
İyi misin?
Kız. Bana bak ben, beni oksijen mi çarptı yoksa şuradaki bak şu araba o Kuzey'in araba mı o sapsarı?
Dur bakayım. Ene.
Sarı.
He plaka. Anam, e, Kuzey'in arabası ya bu.
Lan. Ne işi var şimdi onun burada?
Seferim demek ki Yıldız'la aşk gemilerini buraya demirlemişler. Gel gel, gel hiç salça olmayalım, gidelim buradan gel.
Haydi saçmalama. Yıldız'ın ne işi var? Yıldız'la daha yeni telefonda konuştum. Fatih'teyim de diyor bana.
Ee, doğru. Ee, o zaman Yıldız değilse kim? Y- Yıldız'ladır ya. Yok. Y- Yıldız değilse o zaman
Nahide senin dediğine acaba kendin inanıyor musun şu an?
<laughs> İnanmıyorum.
Ulan bu kazanova benim bacımı aldatıyor olmasın ya burada ha? Nahide yürü benim işime kurt düştü. Delikanlı. Şu bak sarı şey var ya cip.
Ee.
Evet. Onun şeyi sahibi benim çok yakın ahbabım. Buralarda mı o?
Buralarda.
Nerede?
Yukarıda bungalov kiraladı.
Bungalovda tamam.
Evet.
Biz oraya sana zahmet bir...
Tamam buyurun.
Heh, hadi bakalım. Gel sen oraya otur da bu iki kişilik değil herhalde. Ücretli mi bunlar?
Yok.
Ha iyi. Ha tamam o zaman. Hadi. Bu, ben de durdum burada ama. Bak. What?
E, çok mu beğendin?
Sen şimdi bunu aşkınla mı yapmıştın?
Ee?
Ha, o zaman ver gelsin varsa.
İyi tamam hadi ver bir kase daha koyayım sana.
Hadi.
Kuzey! Neredesin lan, çık ortaya! Ulan bana bak, ne yapıyorsan sakın yapma. Karımla geliyorum. Haydi sen gelmesen mi?
Saçmalama yürü.
Gel hadi gel.
Oh hey, abim ya bu. Ee, az önce ben ona Fadime'lerdeyim dedim. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Yalanım ortaya çıkacak. Ne yapacağım ben?
Saklan, saklan içeri saklan.
Kaçmam lazım ha. Ben kaçayım.
Pampa ne işiniz var sizin burada ya?
Bak ne işiniz var diyor hala. Asıl senin ne işin var lan? Ne işler çeviriyorsun burada? Şuna bak Nahide. Mumlar yakılmış, çorbalar içilmiş. Aşk ateşiyle şömine başlarına ısınılmış falan.
Hem de pancar çorbası yapmış. Utanmıyor mu lan?
Alo! Suçüstü yakalandın lan, basıldın basıldın. Sakın inkar etme.
<laughs> Açıklayabilirim Pampa.
Sus! Bana pampa falan deme lan. Ben senin pampa falan değilim. Biz sana yetmedik mi lan? Ha? Yetmedik mi sana?
Ha sen ben çağırmadım diye böyle bozuldun ama biz baş başa kalmak istedik Pampacığım.
Siz kim, kimsiniz lan? Nerede lan o kadın? Nerede o kadın?
İçeride oğlum senden korkusundan saklanıyor. Ne olur görmemiş gibi yapın da gidin hadi.
Lan beni delirtme. Ne demek görmemiş gibi yapın ya? Ha? Çağır lan o kadını buraya.
Seferim bırak, bırak. Elinden bir kaza çıkacak. Değmez bu gargamele.
Çağır lan. Nerede o kadın?
Ne? Ne saçmalıyorsun sen ya?
Lan sen benim bacımın üstüne gül koklamaya utanmıyor musun?
Sen olayı bayağı yanlış anladın Pampa.
Sus!
Aa, ameliyat yerime geldi ya.
Lan başlatma ameliyat yerinden yani. Nerede oğlum o kadın? Bacımı kim aldattı? Çağır gelsin lan buraya.
Kadın!
Kadın!
Ee, ne var kadın kadın kadın?
O ne ya?
Ne aldatması abi ya? Abi ben onun aklını alırım aklını.
Boncuğummuş ya. Emme ben başından beri inanmadıydım zaten. Ben demiştim. Vallahi Kuzey.
Alkışlıyoruz. Yalancılar kraliçesi. Hani kız sen Fadikler dedin? Beni mi kandırdın?
Ana, ben bunu niye anlamadım ya? Aşk kaçamaklarının altın kuralıdır. Genelde Merve'lerdeyim şeklinde yorumlanır.
Merve kim ya şimdi? Ne alaka Merve?
Ben sana aşk bungalovumuzu anlatacağım Seferim. Haydi gel genç aşkları yalnız baş başa bırakalım. Hadi yürü.
Ya bırak Nahide bırak.
Yürü.
Yazıklar olsun lan. Hakikaten ya. Kaç yıllık pampanım. Benimle şöyle bir kaçamak yapmadın ha. Helal olsun. Ortama bak. Ambiyansa bak ya.
Kardeşim sen şimdi git. Ben sana en güzel ambiyansı, en güzel ortamı hazırlayacağım. Merak etme.
Ay tamam hadi ya.
Hadi yürü.
Lan nereye gideceğim ben acaba? Burası güzel. Tam fırsatı. Daha böyle ortam mı bulunur yani? Hayatta gitmem. On numara çorba morba yerinde. Zaten burası benim yayla evini hatırlattı. Bu ne lan? Nasıl sandalye? Çık çekil. Hayret. Allah Allah. Ha. Hadi bakalım.
Ya abi ne yapıyorsun? Orası benim yerim, kalk şuradan.
Sus kız. Yalancılar kraliçesi. Hala konuşuyor bir de. Senin yerin Nahide'nin yanı. Siz şimdi buradan gidiyorsunuz bizim tarafa. Ben de burada pampamla çorba içeceğim.
Çekil kuzum.
Ya şimdi kıskançlık sırası mı? Yürü hadi. Bırak o salatayı. Yürü.
Nahide kendine gel bak sakın.
Sefer yürü dedim ya. Evde çorba mı yok? Hadi yürü.
Nahide çekilir misin? Çorba değil. Lütfen ben buraya gel. Hayır.
Nahideciğim ben ona alıştım. Hiç merak etme sorun değil. Allah'ım sen bana sabır ver.
Mısır da katmış. Bayılırım ha. Saygısızlık yapma. Sakın Nahide.
Kuzey!
O ne ya?
Anne, baba.
Oğlum ben sana tutamayacağın sözü verme demedim mi?
Yazıklar olsun sana.
Baba yapma.
Baba deme bana! Bundan böyle senin bir baban yok. Yürü hanım yürü.
Ee, ne yapacağız şimdi? Yine mi başa döneceğiz? Sen yine mi küs kalacaksın babanla?
Yok. Allah'ın emri peygamberin kavliyle seni bana isteyeceğiz.
Ne?
Aynen öyle aşkım.
Rüzgar oldum da uçtum dalgaların boyunda. Sevdam Karadeniz dağların kucağında. Kemençe çalındım bir gökte yıldız altında. Ha bu soğuk suyunu içeri sevdalıkta.
Bugünleri de gördük ha Yıldız'ım. Sonunda duamız kabul oluyor.
Vallahi daha hala inanamıyorum Fadime.
Ay Yıldız abla çok güzel olmuşsun. Aynı prensesler gibi, peri kızları gibi. Allah nazarlardan korusun. Ee kız doğru diyorsun ha. İyi hatırlattın. Dur ben bir boncuğumu okuyayım. Nazarlanmasın. Allah bismillahirrahmanirrahim.
Ee, nerede kaldı bunlar? Poyraz.
Ha?
Haydi, haydi ablam tıkınmayı bırak da ara nerede kaldılar?
Ya bırak şu işe yaramazı ya. Ben çıkınca hemen arkamdan çıktı onlar. Eller de kulağında gelirler şimdi.
Ya biz kız tarafıyız. Öyle heves gibi arayıp ne diyeceğim? Bizim kızı ne zaman istemeye geliyorsunuz mu diyeceğim şimdi abla yani.
Ya yenge, hadi bari sen ara. Ara da nerede kaldıklarını öğren haydi.
Nazarlanmışım.
Mollalar zaten verdikleri sözleri ne zaman tutmuş ki? Bunlar bence vazgeçmiştirler.
Baba ne diyeyim bir dur ya.
Yalan mı ula? Kuzey olacak o küspe çikolata yemek için bizi yaylaya ayağına çağırmamış mıydı?
Ya dayı senin ağzın ne konuşuyor ya?
Esma, haydi sen ara. Biriniz arayın ula. Arayın biriniz, hadi biriniz arayın.
Tamam, tamam kızım, tamam anasının kuzusu, sakin ol. Neredeyse gelirler. Sakin.
Herkes beni dinlesin. Ha bu iş böyle olmayacak.
Ne? Vaz mı geçtin?
He, vazgeçtim. Ne oldu? Ne? Ne? Burası benim evim değil. Ben burada kız vermem.
Baba, ha senin evin, ha oğlunun evi ne fark eder?
Yaşar Bey, o kadar insanı bizim eve nasıl sığdıracaktık? Burası iyi, sus sus sesini çıkarma.
Düşman karasularımıza girdi.
Ne düşmanı Şükrü? Saçma sapan konuşma.
Ah, geliyorlar, geldiler, geldiler. Ah, nasılım, nasılım?
Tamam dur sakin.
Peri padişahının kızı bile halt etmiş, hiç merak etme.
Ben nasılım Hanife? Hı?
Hayırdır Yaşar Efendi? Seni mi istemeye geliyorlar?
Kuzey!
Ay.
Gel, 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 gel.
Bu ne güzellik.
Bu ne karizma.
Hoş geldiniz. Geçin, geçin. Buyurun. Yaşar amca.
Çikolata. Harika görünüyorsun annem. Çok güzel olmuşsun Yıldız Mam. Ay ne yapıyorsun?
Ev geniş, rahat rahat şey yapın yani. Geniş ev. Bağımgil'inki gibi değil, geniş ev. Hadi kızım, geç.
Merhabalar, merhabalar.
Bunların ne işi var burada ya?
Hayırlı bir iş için geldiler. Nasıl ben sana kız vereceksem, sen de onlara vereceksin.
Ama Yaşar Baba, ben buraya kız vermeye değil, kız almaya geldim.
Oğlum atlama hemen, olay çıkarma. <laughs> Yaşar amcan öyle takılıysa.
Şeref, duyduğuma göre bana küsmüşsün ha?
Hmm. Yok canım, ne küseceğim? Alt tarafı oğlumu vurmuşsun. <laughs>
O da hak etti canım. Yani tam vuramadım gerçi. Sıyırdı geçti.
İyi etmişsin, iyi etmişsin. E o da senden <laughs> izin almadan evine girmiş, hak etmiş.
Hak etti, daha fazlasını hak etti de dua etsin sana, senin hatırın var.
E <clears throat> artık küslük müslük kalmadı inşallah.
Hmm.
Öyle değil mi Yaşar? He?
Evet, tabii tabii canım.
Yıldız, hadi kızım.
Ne hadi anne?
Mutfağa diyeyim kızım, mutfağa.
Niye?
Nasıl niye kızım?
Kız kahve yapacaksın ya.
Ne kahvesi?
<laughs> Aman bu kafa iyice gitti. <laughs> Müsaadenizle. Yıldız, Ömer, hadi. Ömer.
Çok heyecanlı ya. Normal tabii. Ee, e, Şeref Bey, nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Sağ olun efendim, iyiyiz. Siz nasılsınız?
İyiyiz, iyiyiz çok şükür. Sağlığınıza da duacıyız.
Sağ ol, sağ ol.
Kızlar, siz de iyisiniz inşallah.
Ee, hepimiz mi cevap verelim, sözcü mü seçelim yoksa çöp mü çekelim?
Bence hepimiz aynı anda cevap verelim yoksa teker teker soracak. İyiyiz, iyiyiz.
Ay çok şükür, çok güzel, çok güzel. Pembe?
İyiyim.
La ben de iyiyim ya.
Tirsi gibiyim.
Ya yeter ya. İyiyiz hepimiz işte, iyiyiz.